Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Mayıs Cumartesi. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. Ankara'da 9 koşulu bir program var. 5'i çim pistte, 4'ü de kum pistte olmak üzere. 2 altılı ganyan olacak dolayısıyla ikinci altılı ganyan saat 15.30'da başlıyor. Tabi bugün Arap atlarının grup 1 yarışı, Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu var ayrıca. Bütün gözler orada olacak muhtemelen. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı saat 15.30'da başlıyor dedik. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1500 metre kum pistte koşacakları handikap 16 koşu. 8 numaralı Çabuk ile 2 numaralı Öz Oyuncu. Sonra 6 numaralı Mezit Haber ile 10 numaralı Ünalan'da ekürü olarak yarışa katılıyor. Epeyce denk bir koşu. Ben burada 5 at çıkardım. İlki 13 numaralı Baba Hakkı 50,5 kiloyla koşacak. Startta kalıyor sık sık. Bugün startta kalmaz ise yarışı kazanabilir. Sonra 8 numaralı Çabuk ki ekürüsü öz oyuncu da çok iyi. Onun da bir o kadar şansı var. Kaysbert'in yavrusu 8 numaralı Çabuk. Sonra 7 numaralı Baba Kıvırcık Akın Sözen'de iki yarış öncesindeki kumda 8.lik yaptı. Ben onu ölçü almıyorum. Bugün için Akın Sözen'le yazalım derim. 6 numaralı Mezit Haber Vedat Abiş'le yine ekürü avantajı var. Sonra da 5 numaralı Sait Bey'in de buranın sürprizini yapabileceğini düşünüyorum. Yazalım kuponlara. Sıralamam 13, 8, 7, 6 ve 5 arkadaşlar. Ankara'da 5. koşu 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu. 1200 metre çim pistte meydandan çıkmak için koşacaklar ve dişi atların katılacağı bir yarış. 12 kısrak yarışa kayıtlı. Burada 4 kısrak önereceğim. İlki 5 numaralı Çilek olacak. Özcan Yıldırım ile bir Özbelge tayı. İlk yarışında dördüncülük yaptı. Bugün için daha hazır gelecektir. 30 gündür de hazırlanıyor. Önceliğim 5 numara. Rakibi de 11 numaralı Kıvılcım Kız ki 3 defa koştu. 3 yarışında Bursa pistinde. Bugün Bursa'ya göre ters pistte, Ankara pistinde koşacak. Son yarışında Yamak 1 Cem Altun ile ikincilik yaptı. Bugün Halis Karataş ile yarışı kazanabilir. Sonra 2 numaralı Ateştay Gökhan Kocakaya ile ve son olarak da 3 numaralı Bak Yavru diyorum ki Ateştay'ın arkasında üçüncülüğü var bir önceki yarışında.
İyi bir tay o da. Henüz birincilikle tanışamadı. Mehmet Akyavuz da yarışa katılıyor. Tabii Mehmet Akyavuz bugün Sertberk'e binecek. Diğer yarışlara, mesela bu yarışa ne kadar odaklanabilecek bilemiyorum. Ama tabii yılların tecrübesi Mehmet Akyavuz. Muhtemelen her ata yine aynı şekilde titizlikle bineceğini düşünüyorum. Onun için yazmanızı öneririm 3 numarayı da. Sıralamam 5, 11, 2 ve 3 olacak 5. koşuda arkadaşlar. 6. koşu Altılı Ganyan'ın da 3. ayağı Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu. Grup 1 koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 2400 metre mesafede çim pistte kupa için koşacaklar. Burada tabii ki Sertberk, 12 numaralı Sertberk 8'de 8 yapmış bir safkan. Berksoy'un, İbocan'ın oğlu Berksoy'un yavrusu 12 numaralı Sertberk müthiş bir performans ortaya koydu şu ana kadar. Bir mesafe dezavantajı var tabii, 2500-2400 metre. En uzun 1600 metre koştu Sertberk. Ama uzayan mesafede de aynı şekilde koşacağını düşünüyorum. Ve bütün rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Banko diyorum Sertberk için. Özellikle son koşularına hatırlayacak olursak Jokey Mehmet Akyavuz yani atı özellikle ilk metrelerde tutmaya çalışıyor, tutamıyor. Yani geride kalmasını istiyor ki herhalde çok fark atmamak için herhalde hep gerilerde kalıyor. Dediğim gibi atı bile zorluyor geride kalsın diye. Son metrelerde de tıngır tıngır geçiyor bütün rakiplerini, geçti bütün rakiplerini dediğim gibi. Dolayısıyla mesafede sorun olmayacağını düşünüyorum. Banko diyorum 12 numaralı Sertberk için. Berksoy'un da yavrularına şöyle bir bakmak istiyorum. Kazançlarına bakacak olursak Sertberk tabi başta 3 milyon 600 bin, Kırdeniz 2 600, Kır Ejder yine 1 milyon 200 bin, Hergele 1 milyon üstünde, Soydere 1 milyona yakın, 700 bin 700 bin. Yani çok iyi yavrular verdi şu ana kadar. Ki şu ana kadar da en iyisini verdi bence Sertberk. En iyi yavrusu. Bugün de geçilmeyecektir. Banko diyorum 12 numaralı Sertberk için.
7. koşuya geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1900 metre çim pistte koşacakları şartlı 4 koşu ve yine dişilere ait bir koşu, 9 kısrak yarışa kayıtlı. Burada da yine tek bir atım olacak. O da 1 numaralı Dizdarım. Tercihli starttan çıkacak, 8. kulvardan yarışa başlıyor. En dış kulvarı da 7 numaralı Güzel Çocuk çıkacak. Burada 1 numaralı Dizdarım'ın son performanslarına baktığımızda son iki yarışı bu pist ve mesafede. Bir önceki yarışını yine bugünkü jokey Özcan Yıldırım'la kazanmıştı. 2.07.44 yaparak. Son yarışında ise yine aynı mesafeyi 2.10.48 yaptı. Gerçi o gün 2-3 boy starttan tereddütlü çıktı. Onun için dikkate almıyorum. Daha iyi derece yapmıştı bir önceki yarışında ki Özcan Yıldırım'la da 3 sefer birleşti. Bir birincilik, bir ikincilik ve bir üçüncülüğü var Dizdarım'ın. Bugün içinde rakiplerine geçmesini bekliyorum. Tek diyorum 3 numaralı Gökçe Bayır'ı yazarsanız da hayır demem. O da çok sert rakip olacağını düşünüyorum ama bir şekilde Özcan Yıldırım'ın Dizdarım'ı aynayı önde görecektir. 8. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 2000 metre kum pistte koşacakları şart satış 2 koşusu. Fiyatlarına baktığımızda Airman 100.000, 96.000, 100.000, Kings Impact 100.000, 88.000, 88 en düşük fiyat 84.000 Castle Rising, en yüksek fiyatta 100.000 lira olarak satışa sunulacaklar. Burada 4 safkan değerlendirmemi aldım. İlki Gökhan Kocakaya idaresindeki 1 numaralı Airman olacak. Sonra yeni sahiplerinde ikinci kez koşacak olan 8 numaralı Express Kitty Ferit Yardımcı'yla yazalım derim. Sonra 4 numaralı Kings Impact Mert Gökalp Arslan ile. Son olarak da 9 numaralı Castle Rising Ahmet Çelik'le ayırmadan yazın derim. 1, 8, 4 ve 9 olacak sıralamam. Ankara'da son koşu saat 18'de başlayacak. 3 yaşlı Arap taylarının yine maiden koşusu dişilere ait 1200 metre çim pistte maiden'dan çıkmak için koşacaklar. 1 numaralı Begüm Begüm ilk kez koşacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Önceliğim 2 numaralı Dilafet olacak Vedat Abiş'le ki buradaki rakipleriyle beraber koştu. 2 numara, 6 numaralı İlk Benli, 11 numaralı Küçük Miray ve 12 numaralı Sarraf Gülü ile birlikte koştu. O gün 6 numaralı İlk Benli çok iyi bir start almasına rağmen 2 numaralı Dilafet de çok kötü bir start aldı. En gerilerde kaldı. Sonra virajda da dışarıya açıldı. Çok avantaj kaybetti. Dolayısıyla dördüncülük yaptı.
6 numarada çok iyi başladı. Sonlarda düşen temposuyla ikincilikte kaldı. Bugün yılların tecrübesi Saadettin Boryaz'la yarışa katılıyor. 2 numaranın en ciddi rakibi. Sonra 9 numaralı Kıraçgül'ü Hişman Çizik'le çıkıp bitirebilir. Yazmak lazım. 10 numaralı Kim Tutar Kızı Diyarbakır'da iyi bir koşu koştu. İkincilik yaptı. Bir FM yavrusu, yani çimde de iyi koşması lazım ama Sayın İsmail Sancar'ın atları genelde kumda daha iyi koştuğu kesin. Çimde belki de birinciliği de var mı yok mu emin değilim, hatırlamıyorum. Ama kumda atları çok iyi koşuyor, onu söylemek lazım. Son olarak da Küçük Miray üçüncü oldu son yarışında. Bugün için aynayı önde görebilir. Sıralamam 2, 6, 9, 10 ve 11 olacak arkadaşlar. İlk koşulara da şöyle bir bakacak olursak birinci koşu, birinci altılı ganyan birinci koşuyla başlıyor. Yani pek bir sürpriz at bulamadım. Dolayısıyla şöyle kısaca 1 numaralı Deniz Kralı benim favorim olacak. Yarışı kazanmaya çok yakın. Bilmiyorum, Onkel Paşa Maiden şu anda. Bu mesafede bu rakiplerini geçip Maiden'a veda edebilir mi Hişman Çizik'le? Olabilir. Yani sürpriz yazmak isteyenlere öneriyorum. Ama 1 numaralı Deniz Kralı çok şanslı. İkinci koşuya geldiğimizde 1500 metre kum pistte 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının koşacağı bir koşu. Ekürü isim var. 1 numarayla 6 numaralı ekürü olarak yarışa katılıyor. Ve ben burada 1 numaralı Great Sister'ın yani startta kalmaz ise yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve üçüncü koşuda da 5 safkan yarışa kayıtlı. 2200 metrede koşacaklar 4 yaşlı Arap atları. Şartlı 5 koşu. Burada da 2 numara Kara Eski'ye baktığımızda uzun mesafelerdeki yarışı çok iyi. İki sefer 2100 metre koştu. Bir seferde 2000 metre koştu. Üçünü de kazandı yani. Uzayan mesafe avantajına yarışı kazanmaya çok yakın olarak görüyorum. Kara Eski gelmezse zaten bilmiyorum, hepsinin geliri var sanki, özellikle Balkuhan yani 39 handikap ama sürpriz yapabilir. Favorim yine 2 numaralı Kara Eski olduğunu söyleyelim. Ve Ankara ile ilgili değerlendirmelerimi bitiyorum. Bahtınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.